Herkese merhaba. Bugün sizi alıp zamanda epey bir geriye götüreceğim. Dünyayı şekillendiren o inanılmaz topraklara, evet, Antik Anadolu'ya doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Bakın, haritaya baktığımızda ne görüyoruz? Burası, yani günümüz Türkiye'si olan Anadolu, aslında tam bir kavşak noktası. Düşünsenize, bir yanda Ege, öbür yanda Mezopotamya. Haliyle tam ortada doğal bir köprü gibi duruyor. Ama bu sadece bir geçiş yolu demek değil. Asıl olay şu ki, bu eşsiz konumu sayesinde fikirler, teknolojiler, kültürler burada adeta harmanlanmış. Kısacası antik dünyanın en büyük inovasyon merkezlerinden birinden bahsediyoruz. Peki, akla şu soru geliyor değil mi? Nasıl oldu da bu topraklarda bu kadar çok dev medeniyet doğdu, büyüdü ve sonra da yok oldu? İşte şimdi gelin bu sorunun peşine birlikte düşelim. Hadi o zaman ilk durağımıza, ilk medeniyetimize şöyle bir dalalım. Savaş arabalarıyla, demiri bükmeleriyle tüm Orta Doğu'daki dengeleri alt üst eden bir süper güçten bahsediyorum. Karşınızda imparatorluk kurucuları Hititler. Hititler, Anadolu'nun tam göbeğinden, o engebeli topraklardan yola çıkıp ta Suriye'ye kadar uzanan devasa bir imparatorluk kurmayı başardılar. Ve başkentleri Hattuşa. Şu kalıntıların görkemine bir bakın. Burası sadece bir başkent, bir yönetim merkezi değildi. Hayır, burası imparatorluğun adeta atan kalbiydi. Tarih sahnesine çıktıkları an milattan önce 17. yüzyıl ve çok geçmeden dönemin diğer deviyle yani Mısır'la kapışmaları kaçınılmaz oldu. Milattan önce 1285'te tarihin en büyük savaşlarından biri yaşandı. Kadeş Savaşı. Ama ne oldu biliyor musunuz? İki taraf da birbirine bir türlü üstünlük kuramadı. Ve işte tam da bu noktada savaşın sonunda yaşanan bir şey Hititleri tarihe altın harflerle yazdırdı. Mısır'la oturdular ve Kadeş Antlaşması'nı imzaladılar. Bu sıradan bir anlaşma değildi. Tarihin bilinen ilk yazılı uluslararası barış antlaşmasından bahsediyoruz. Yani bu olay sadece bir savaşı bitirmedi, aynı zamanda bugünkü uluslararası diplomasinin de evet ta o zamandan temellerini atmış oldu. Şimdi rotamızı Anadolu'nun merkezinden alıp o bereketli Ege sahillerine çeviriyoruz. Gelin gücünü kılıçtan, fetihten değil de ticaretten, denizlerden ve en önemlisi özgür düşünceden alan bir halkla tanışalım. İyonyalılar. İyonyalılar Ege kıyıları boyunca bir sürü zengin ve güçlü şehir devleti kurdular. Mesela şu gördüğünüz Efes'teki Celsus Kütüphanesi. Bu yapı tek başına bile çok şey anlatıyor. Bu şehirler sadece mal alınıp satılan yerler değildi. Aynı zamanda bilimin, felsefenin, sanatın doğduğu, yeşerdiği yerlerdi. Adeta birer kültür beşiğiydi. Peki bu zenginlik nereden geliyordu? Çok akıllıca bir iş yaptılar. Her yere ticaret kolonileri kurdular. Efes, Milet gibi liman kentleri, Akdeniz'deki bu devasa ticaret ağının tam kalbiydi. İşte bütün zenginlikleri de buradan akıyordu.
Hadi bakalım, şimdi sahilleri arkamızda bırakıp tekrar Anadolu'nun içlerine, o sarp dağlık bölgelerine doğru ilerleyelim. Burada bu zorlu coğrafyaya meydan okuyup kendilerine has krallıklar kuran iki ilginç halk bizi bekliyor: Urartular ve Frigler. Bir yanda Doğu Anadolu'nun yükseklerinde Urartular var. Bu adamlar yaptıkları o devasa kalelerle, su kanallarıyla resmen birer mühendislik harikası yaratmışlar. Biraz batıya kaydığımızda ise Orta Anadolu'da Frigler karşımıza çıkıyor. Frigler deyince de aklımıza hemen ne geliyor? Tabii ki o meşhur efsane, dokunduğu her şeyi altına çeviren Kral Midas.
İşte bu da meşhur Kral Midas. Ama onun hikayesi, biliyorsunuz, sadece dokunduğunu altına çeviren bir kralın masalı değil. Çok daha derin bir anlamı var aslında. Zenginliğin mutluluk mu yoksa felaket mi getireceği arasındaki o ince çizgiyi anlatıyor. Yüzyıllardır da insanları bu yüzden bu kadar etkiliyor ya zaten.
Şimdi son medeniyetimize geçmeden önce kafamızda her şeyi bir oturtalım. Şu zaman çizelgesine hızlıca bir bakalım. Bakın, Hitit İmparatorluğu zirvedeyken İyonyalılar ve Frigler daha ortada bile yok. Yani hepsi farklı farklı zamanlarda sahneye çıkmış ve Anadolu'ya kendi damgasını vurmuş.
Ve geldik son durağımıza. Öyle bir medeniyet ki yaptıkları tek bir icatla tüm dünyanın gidişatını değiştirdiler. Evet, Lidyalılardan bahsediyorum. Peki neydi bu çığır açan icat? Bir fikriniz var mı?
İşte o devrim yaratan icat tam karşınızda duruyor: sikke. Yani bildiğimiz madeni para. Şu küçücük üzeri damgalı metal parçası var ya, işte bu, sen bana buğday ver, ben sana zeytin vereyim dönemini, yani takas ekonomisini tarihe gömdü ve oyunun kurallarını sonsuza kadar değiştirdi.
Peki neden başkası değil de Lidyalılar? Cevabı aslında çok basit. Birincisi, Doğu ile Batı'yı bağlayan Kral Yolu gibi süper önemli bir ticaret yolunun tam üzerindeydiler. İkincisi, toprakları altın kaynıyordu. Bu ikisi bir araya gelince parayı icat etmek için onlardan daha iyi bir aday olamazdı zaten.
Yani olayın özü ne biliyor musunuz? Sikke, o bitmek bilmeyen benim üç çuval buğdayım senin iki küp zeytinyağın eder mi pazarlıklarını tamamen bitirdi. Artık ortada standart bir değer vardı. Üstündeki resmi damgada devletin garantisiydi. İşte bu, bizi basit takas ekonomisinden alıp bugünkü modern para ekonomisine taşıyan ilk adımdı. Ticareti inanılmaz hızlandırdı ve kolaylaştırdı.
İşte Lidyalıların parayı icat etmesiyle birlikte şunu çok net görüyoruz: Anadolu'daki bu medeniyetler öyle dağınık, sıradan kabileler değildi. Onlar savaşlarıyla, diplomasileriyle, ticaretleriyle, icatlarıyla adeta geleceği inşa eden mimarlardı.
Düşünsenize, Hititlerin binlerce yıl önce imzaladığı o barış anlaşması, bugünkü uluslararası hukukun temel taşı, Lidyalıların bulduğu o para sistemi, bugün bizim kredi kartlarımızda, dijital cüzdanlarımızda hala yaşıyor. Yani bu medeniyetlerin yenilikleri aslında bugün bile hayatımızı doğrudan etkilemeye devam ediyor. Çok etkileyici değil mi?
Bütün bunlar bize şunu gösteriyor. Tarih öyle eskide kalmış tozlu bir hikaye değil. Tam tersine, bugünün içine, hayatımızın dokusuna işlenmiş durumda. Peki size bir soru. Sizce bugün hiç farkında olmadan kullandığımız, modern dünyamızın içinde gizlenmiş daha ne gibi antik fikirler olabilir?